Merhabalar. 9 Eylül Üniversitesi Profesör Doktor Fuat Sezgin Merkez Kütüphanemiz Kütüphane Sohbetleri çerçevesinde sizlerle dijitalleşme ve kütüphaneler konusunda bir sohbet yapmak istiyorum. Teknolojinin gelişmesi ve ilerlemesi birçok alanda kendini net bir biçimde ortaya koymaya başlamıştır. Sağlıktan sanayiye, eğitimden savunmaya kadar birbirinden farklı alanlar teknolojik ve bilimsel ilerlemeleri izleyerek gelişmelere ayak uydurmuşlar ve alanlarındaki çalışmalara hız vermişlerdir. Dijitalleşme hepinizin bildiği gibi en basit tanımıyla teknolojinin gelişmesiyle bilgilerin dijital ortamlarda veriye dönüşerek aktarılması olarak tanımlanabilmektedir. Öğrenme şekillerinin ve eğitim öğretim yöntemlerinin değişmesi, bilginin en uzun süreli sembolü ve temsilcisi olan kütüphaneleri de değiştirmektedir. Kütüphaneler, üniversite deneyiminin temel bileşenlerinden bir tanesidir. Artık sadece kaynakların depolandığı, bireysel çalışmaların yapıldığı, okumaların gerçekleştirildiği alanlar olmaktan çıkmıştır kütüphaneler. Sessiz okuma alanlarıyla birlikte dinamik öğrenme alanlarını içeren, ihtiyaç duyulan kaynaklara dijital olarak erişilebilen, etkileşime ve işbirliğine açık alanlara dönüşmüştür. Merkezi bir depoda yazılı bilgi toplama uygulaması yüzyıllar öncesine dayanmaktadır. Ancak yıllar içerisinde gelişen teknoloji bu geleneğin işlevinde ve araçlarında bir değişim meydana getirmiştir. Ahşap tabletlerin yerine parşömen ve papirüsler alırken elle kopyalanan metinlerin yerini matbaalarda basılan kitaplar almıştır. Bugünse en az yazılı kaynaklar kadar elektronik tabletler aktif birer bilgi kaynağı olarak günlük hayatımızda yer almaktadırlar. Araçlar değişse de akademide ve diğer çevrelerde kütüphanelerin geleceğine ilişkin tartışmalar devam etse de bir bilgi deposuna duyduğumuz ihtiyaç ortadan kalkmayacaktır. Buna ek olarak kütüphanelerin adım adım geliştiklerini, işbirliği, iletişim ve araştırmanın merkezi olduklarını ve son teknolojiyle desteklendiklerini öne süren araştırmalarda bulunmaktadır.
Kütüphanelerin bilgi kaynağı olarak üstlendikleri geleneksel roller daha karmaşık ve dinamik faaliyetlere dönüşmektedir. Hem günümüzün hem de geleceğin eğilimleri akademik yaşamın ve dolayısıyla kütüphanelerin yeniden şekillenmesini gerektirmektedir. Web tabanlı kaynaklardaki artış, bilgiye ulaşımın kolaylaşması ve araştırmanın özgürleşmesi kütüphane faaliyetlerini ve kapsamını değiştirmektedir. Küreselleşme de dijitalleşme ile birlikte kütüphanelerin yapısını ve hizmetlerini değiştiren bir diğer unsurdur. Uluslararası öğrenci sayılarının artışı ve çok dilli eğitimin yaygınlaşması kütüphanelerde çok dilli kaynak talebini de aynı ölçüde artırmaktadır. Bu çok dilli kaynaklara duyulan ihtiyacın yanı sıra uzaktan erişimin desteklenmesi, donanım ve yazılımın güncel tutulması, kaynaklara hızlı erişim sağlanması, değiş tokuşun kolaylaştırılması da yeni kütüphane yapısında büyük önem arz etmektedir. Diğer taraftan 20. yüzyılın öğrenci profili ile geçmiş yıllardaki öğrenci profilleri de aynı değildir. Eskisinden farklı olarak öğrenciler henüz daha ilkokuldayken akıllı telefonlarla, bilgisayarlarla ve tabletlerle iç içe bir yaşama sahip olmaktadırlar. Sosyal medyada dahil olmak üzere çok sayıda kaynağa kolaylıkla erişebilmekte ve hayatlarının bir parçası haline getirmektedirler. Geleneksel öğrenme sistemlerinin yeni nesil öğrencilerin beklentilerini karşılayabilmesi ve etkili olabilmesi için tekrar değerlendirilmesi ve yeniden şekillendirilmesi gerekmektedir. Deneyimsel öğrenme ve çalışma yöntemlerinin artması, kütüphaneleri ilham veren, yeni öğrenme tekniklerini destekleyen, stüdyo, laboratuvar ve kafeler gibi farklı alanları içeren alanlara dönüştürmeye yönlendirmektedirler. Şimdi bir taraftan dijitalleşme, diğer taraftan küreselleşme ve bunlara ilave yeni öğrenci modeli kütüphanelerin yanı sıra bu kütüphanelerde çalışanların görevlerini de değiştirmektedir. Çalışanlar sadece kaynakları koruyan ve takip eden kişiler olmaktan uzaklaşıp bilgi rehberi rolüne geçiş yapmaktadırlar.
Geçmişte okumaya ve basılı kaynak merkezli araştırmaya ayrılan alanlar bugün işbirliğine dayalı öğrenmeler için yeniden tasarlanmaktadır. Bu şekilde pasif öğrenme alanları aktif öğrenme ve üretme alanlarına dönüştürülmektedirler. Basılı bilimsel kaynaklardan elektronik kaynaklara geçiş, literatür taramayı ve araştırma yapmayı kolaylaştırırken, bilgiye aynı anda birden fazla kişinin erişimini de sağlamaktadır. Dış kaynak kullanımının, çevrim içi araştırma hizmetlerinin, yeni nesil bilgisayar donanım ve araştırma hizmetlerinin, tablet ve kitap okuyucu gibi elektronik aygıtların rolü yeni kütüphane sisteminde giderek artmaktadır. Kütüphanelerin genişletilmiş rolü ve fonksiyonu değerlendirilerek geleneksel okuma alanlarının ve bilgisayar yığınlarının yerine tüm kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayacak yeni alanlar oluşturmaktadır. Kütüphaneler sessiz çalışma alanlarıyla birlikte sunum alanlarından, ekip çalışmalarının ve beyin fırtınalarının gerçekleştirilebileceği alanlardan, sosyalleşme alanlarından, stüdyolardan ve araştırma alanlarından oluşan birer aktif öğrenme tesisine dönüşmektedir. Rektörlüğümüze bağlı Profesör Doktor Fuat Sezgin Merkez Kütüphanemiz bünyesinde verilen hizmetler kapsamında öğrencilerimizin, kullanıcılarımızın yararına sunulan elektronik kaynaklar, abone olunan ve belirli süreler içinde yararlanmaya açılan birbirinden kıymetli deneme veri tabanları bulunmakta. Dolayısıyla milyonlarca elektronik makaleye ve elektronik kitaba, e-makale ve e-kitaba ulaşılabilmektedir. Tüm dünyada ve ülkemizde tehdidi altında bulunduğumuz pandemi sürecini evde kalarak en sağlıklı ve en korunaklı geçirmeye çalıştığımız şu günlerde bu dijital kaynaklardan yararlanmak Sadece birkaç tık uzağımızda. Dolayısıyla kütüphanemizden, e-kütüphanemizden bu anlamda yararlanalım. Engin bilgi kaynaklarından faydalanalım. Evde kalmak, bilgiden eksik kalmak, bilgiden yoksun olmak anlamına gelmez. Dolayısıyla hepinize en içten sevgilerimi iletiyorum. Sağlıkla kalın, evde kalın, bilgiyle kalın. Hoşça kalın.